Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Siyasette dedik ya, dengeler artık günden güne değil saatten saate değişiyor diye. Sabah saatlerinde e, herhangi bir şekilde gündemde yoktu. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun onuncu Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'i ziyarete gideceği. Nereden çıktı e, diyeceksiniz. Nezaket ziyareti diyor Cumhuriyet Halk Partililer. Bir nezaket ziyaretiydi. E, ziyaretin sonunda ilginç olan gazetecilerin e, Sezer'e sorması üzerine Sezer'in de Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını desteklediğini ve onun kazanmasını istediğini söylemesi oldu. Ee, Kılıçdaroğlu oraya tek başına gitmedi, parti heyetiyle gitti. Yani işte genel sekreteri, genel başkan yardımcısı, grup başkan vekili falan bir parti heyeti olarak gitti. Bu görüşmenin hemen sonrasında Ankara kulislerinde bir söz daha yayıldı. Acaba e, Kılıçdaroğlu bir diğer cumhurbaşkanı, yani tarafsız, cumhur, partisiz cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer var, Abdullah Gül var. Abdullah Gül de ziyarete gidecek mi? Bu konuyu e, sordum. Bu konuyu sordum ve evet ya da hayır gibi bir cevap almadım. Hatta bir kaynak e, ya belli değil henüz ne yapılacağı gibi bir e, cevap verdi. Bu çok ilginç olacak. Yani Abdullah Gül'le de görüşmesi ve Abdullah Gül'den de belki böyle bir destek mesajı alması Kılıçdaroğlu açısından önemli. Tabii bir yandan e, şey var, e, işte Muharrem İnce meselesi devam ediyor. Muharrem İnce acaba adaylıktan çekilecek mi? E, efendim çekilmezse daha sonraki, yani Cumhurbaşkanı pusulasında ismi çıktıktan sonra böyle bir şey olabilir mi? İşte dokuz Nisan'a kadar milletvekili aday listeleri kesinleşecek. O zamana kadar bir başka e, gelişme beklenebilir mi? Bunu da sordum bir C H P kaynağına. Dedi ki tabii yani bizim tercihimiz çekilmiş e, olmasıdır. Ama olmasa bile, e, çünkü pusulada e, ismi çıkınca, resmi görününce şey olmasa bile, hani aday olmasa bile o aşamada pek çok vatandaş hani protesto için vesaire için oraya e, oy verebilir, bir kayıptır ama o da e, bir seçenek olarak hala masada duruyor deniyor. E, Muharrem İnce'ye bir mesajda Ekrem İmamoğlu'ndan e, geldi bugün. Ekrem İmamoğlu dedi ki İnce'ye hitaben, bu birliğin, yani Millet İttifakı'ndan söz ediyor. Bu birliğin dışında kalacağım, kendimi göstereceğim diyen hata yapar, başkasının ekmeğine yağ sürer. Burada başkasının ekmeğine, ekmeğinden kastedilen de Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ee, Muharrem İnce de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la mücadele ettiğini söylüyor ama bir yandan da hani Kılıçdaroğlu çekilsin ben aday olayım demekten de hani geri kalmıyor. Bakalım gelişmeler o aşamada neyi gösteriyor? Biz bunlarla uğraşırken e, bir yandan da e, Meral Akşener'le Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir e, polemiği, bir atışması ortaya çıktı. Ona gelmeden önce yalnız Halkların Demokratik Partisi H D P, biliyorsunuz Yeşil Sol Parti adı altında Seçimlere gireceğini söyledi. Bugün e, seçim bildirgeleri de açıkladılar Ankara'da. Yeşil Sol Parti seçim bildirisini, bildirgesini açıkladı. Burada en öne çıkan birkaç nokta var. Bir tanesi Kürt sorununun çözüm yolu meclistir, çözüm çatısı meclistir demeleri. Hatırlayacaksınız bu sözleri e, Kılıçdaroğlu, H D P eş başkanları Pervin Buldan e, ve Mithat Sancar'la görüşmesinde söylemişti. Her iki tarafta söylemişti. Şimdi e, anlıyoruz ki bu Yeşil Sol Parti'de aynen bu hani Millet İttifakı Cumhurbaşkanı'nın söylediği çerçevede e, hani başka yollar yok artık meclis çatısı diye vurguluyorlar. Bu önemli. Neden önemli biliyor musunuz? Hani bir diyalog vardı ya, Erdoğan hükümetinin Milli İstihbarat Teşkilatı ve H D P üzerinden e, işte Öcalan'la kurduğu, Kandil'le kurduğu dolaylı diyalog vardı. Hatırlayacaksınız iki bin on iki iki bin on beş. O diyalog sürerken e, aslında H D P değil e, Cumhuriyet Halk Partisi söylüyordu ya, çözüm yeri meclistir, böyle kapalı kapılar ardında yapmayın bu işlerin, kimin ne konuştuğu belli değil diye. E, o zaman H D P biraz çekinser e, davranıyordu yani, çünkü hani e, orada bir anlaşma çıkarsa e, işte olursa e, şey yapmayalım diye, yani bizden e, engelleme olmasın diye, ama e, şimdi görüyoruz ki H D P ve Yeşil Sol Parti daha o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylediği bütün sorunların çözüm yeri meclistir e, meşru zeminine gelmiş bulunuyor. Şimdi e, muhalefet e, hani bunları söylerken, yani geniş tabanlı bir hükümet kurmaya çalışırken iktidar ne diyor? Efendim H D P P K K'dır. Erdoğan söylüyor bunu yani. Cumhurbaşkanı Erdoğan söylüyor, başkası değil. Dolayısıyla siz H D P ile irtibat kurarak P K K ile kurmuş oluyorsunuz. Hatta Cumhurbaşkanı e, en son e, meclis grup konuşmasında dedi ki ya bunlar utanmadan dedi H D P'nin ayağına mecliste gidiyorlar dedi. Ya daha <laughs> hani iki üç hafta önce anayasa değişikliği bu başörtüsü konusundaki onun da üstüne yatıldı biliyorsunuz. Ee, ya şey değil miydi? AK Parti heyeti değil miydi? Adalet Bakanı, işte e, Genel Başkan Yardımcısı, Grup Başkan Vekili bir heyet halinde H D P'nin kapısını çalıp ya bize ne olursunuz anayasa değişikliği desteği veren diyen kimdi acaba? Adalet Kalkınma Partisi heyetiydi. Şimdi diyor ki Cumhurbaşkanımız efendim ayağını, ayaklarına gittiler H D P'den işte meclis çatısı altında bilmem destek istediler filan. Enteresan işler. Tabii bu arada Hüda-Par biliyorsunuz Hizbullah'ın üyesi mi değil mi? Bir tane de bir densiz çıktı biliyorsunuz, cehennem zebanisi gibi. Biz Hizbullah'ız işte Kılıçdaroğlu kim, Akşener kim, bunlar Yahudi tohumu, Ermeni tohumu, bunlar şudur budur, biz bunların kellelerini de keseriz diye. Efendim sonra özür dilemiş. Tabii bu arkadaşımız nur yüzlü. Görmüşsünüzdür videolarını. E, ağzından böyle neredeyse köpükler saçarak kellelerini keseriz filan diyor. E, Fatih Altaylı da söyledi. Ben de söylüyorum. Başka arkadaşlar da söylüyor. Soruşturma açılacak mı bunun hakkında? Soruşturma açılacak mı? Yoksa Şimdi efendim bu işte Hüda-Par aşkına e, bunun üstüne yatılacak mı? Yani Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ne günler için var acaba? Savcılar ne, ne günlere duruyor? Şimdi bu Hüdapar'ın başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu şöyle bir e, açıklama yaptı bugün. Bize hangi bakanlık verilirse verilsin en iyi şekilde yaparız. Herkese de öğretiriz nasıl yapılacağını. Ha bunu ne üzerine söyledi biliyor musunuz? H D P şey işte H D P'ye bakanlık verilir verilmez tartışması var ya, H D P'liler de şimdi Yeşil Sol Parti diyor ki kardeşim biz bakanlık bakanlık istemiyoruz. Masada yer de istemiyoruz. Biz yedinci üye ortak ortak da olmak istemiyoruz filan derken şimdi bu Hüda-Par Başkanı ki hani e, Hüda-Par zaten hani tercümesi, Arapça tercümesi Hizbullah oluyor ama yok efendim şimdi onlar melaike sınıfında. E, diyor ki <clears throat> hangi bakanlık olursa fark etmez, en iyi şekilde yaparız. Ha bunu da yani bakanlık pazarlığı yaptıklarını, yaptığı iddiasını reddetmek için söylüyor. Yani güya reddediyor ama hangi bakanlık verilirse fark etmez canım diyor. Ya İçişleri Bakanlığı'nı verin, değil mi? Ya da Dışişleri Bakanlığı'nı falan verin ama İçişleri Bakanlığı daha uygun olur. İçişleri Bakanlığı'nın arşivlerinde var değil mi? Hizbullah'ın nasıl insanları işkenceyle katlettiği ve ondan sonra o insanların nasıl birer birer serbest bırakıldığı seçim e, sathı mailine, yani seçim sürecine girilirken, bunlar ortada. Şimdi gelelim Erdoğan e, Akşener e, atışmasına. Atışma diyeceğim çünkü gerçekten atışma. E, Cumhurbaşkanımız efendim televizyon programında konu e, İyi Parti'ye geldi. İyi Parti'ye aynen e, şimdiye dek o jargonu pek kullanmıyordu. İyi Parti diyordu ya da hanımefendinin partisi falan diyordu. <clears throat> Şimdi Devlet Bahçeli'nin lisanıyla ip dedi. İp. Şimdi ipin başındaki bir e, hanım var. E, beni kendinle uğraştırmasın diyor. Benim soyadım Erdoğan, adım Tayyip. Buna tabii Meral Akşener altında kalmadı. Meral Akşener altında kalmadı. Dedi ki ya bu bana yaptığın üçüncü tehdit. Önce evimi bastınız dedi. Evimi bastınız. Beni Silivri ile tehdit ettiniz. Silivri benim için soğuk değildir. Çantam elimde dedim. otuz bir Mart yerel seçimleri öncesinde evi biliyorsunuz kuşatılmıştı. O da hani alttan almamıştı Akşener'de o zaman. İkincisi dedi bu Rize'deki protestolar, hani Mehmet Cengiz, Mehmet Cengiz'in oradaki taş ocağını protestolara falan gittiğinde saldırıya uğramıştı Akşener. <clears throat> O zaman da şey demişti ki Erdoğan gelin hanım demişti. Gelin hanıma daha bunlar iyi günlerin demişti. O zaman da altında kalmamıştı Akşener. Şimdi diyor ki bu da üçüncüsü. Benim için Silivri soğuk bir yer değildir diyor. Hani demişti ya benim adım Erdoğan, soyadım Erdoğan, adım Tayyip.
Tayyip ismiyle değil de Recep ismiyle hitap etti. Recep Bey dedi, sen yani sinirlerin bozuk, e, papatya çayını içmeye devam et diye. E, tabii buna da cevap hemen Ömer Çelik'ten geldi. AK Parti sözcüsü fevkalade ayıp etmiştir, hakaret etmiştir filan diye. Bakalım ne olacak, ne olacak ama bu şeyin e, içinde Meral Akşener'in söylediği önemli bir e, söz daha var. Onu da unutmamak lazım. Adıyaman'da, Adıyaman Gölbaşı ilçesinde depremzedelerle e, sohbeti sırasında etti. Dedi ki Adıyamanlı kadınların, depremzede kadınların benden özel ricası, çok ciddi hijyen problemleri var. Bunu dile getiriyorum, benden dile getirmemi istediler dedi. Arkadaşlar hijyen probleminden söz ediyoruz. Daha fazla hani e, detaya girmeyeyim bu e, aşamada. Yani mangalda kül bırakılmıyor, her şey yapıldı, her şey edildi diye. Yani deprem bölgesine biz de gittik gördük. Bütün e, işte İstanbul, Ankara, e, İzmir Büyükşehir Belediyelerinin orada nasıl çalıştığını Cumhurbaşkanı çıkıyor diyor ki bunlar yoktu ya diyor. Hiç gelmediler, hiçbirini görmedik diyor. Vallahi biz gördük, biz oradaydık, gördük yani. Ama demek ki Sayın Cumhurbaşkanı'na yoktu bunlar diyor etrafındaki akıl daneleri. Onu da biz bilemeyiz. Fakat şimdi e, sorular, tekrar ediyorum, acaba e, kesinleşecek mi? Kılıçdaroğlu Abdullah Gül'le de görüşecek mi? Çünkü hani C H P kaynaklarına sorduğumuz zaman, tekrar ediyorum, kusura bakmayın ama etmem gerekiyor zannediyorum. Ha işte e, partisiz Cumhurbaşkanı olarak nezaket ziyaretine gitti dedi bir C H P yöneticisi kaynağı. E şimdi partisiz Cumhurbaşkanı olarak Abdullah Gül de var, ona da gidecek mi? Bu sorunun cevabını bekliyoruz. Bir, Muharrem İnce ne yapacak? Onun cevabını bekliyoruz. İki, sonra e, Erdoğan Akşener atışması nereye kadar gidecek? Üç, ve esas önemlisi, ben önem veriyorum. Hani bırakın o cehennem zebanisine dava açmayı. Şu Hüda-Par'a bakanlık verilecek mi verilmeyecek mi Sayın Cumhurbaşkanı eğer seçimi bir daha kazanırsa, bir de onu açıklarsa biraz daha netlik kazanacak gün itibariyle diyoruz. Çünkü her gün dediğimiz gibi her saat değişiyor gelişmeler. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.